Ünlü oyuncu evlendikten üç yıl sonra düğün yaptı. Bu arada da tam iki tane çocukları oldu.
Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ne oldu Simge?
Ay ne olacak? Bu kadar önemli bir dosyayı
iki bin yedi ve iki bin on yılları arasında Bez Bebek dizisinde Simge karakterini canlandıran, pek çok dizi ve filmde rol alan otuz dokuz yaşındaki oyuncu ve sunucu Fatoş Kabasakal, iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturduğu eşi ve iki çocuğunun babası Erkan Kayhan ile düğününü yaptı. Televizyon ekranlarında görmeye alışık olduğumuz simalardan olan Fatoş Kabasakal ile iş insanı Erkan Kayhan üç yıl önce nikah masasına oturmuştu ve sade bir törenle dünya evine girmişti. Çift erteledikleri düğünlerini nihayet gerçekleştirdi. Çift düğün yapmak istemiş ancak araya hamilelik ve virüs salgını girmişti. Pandemi kısıtlamalarının hafifletilmesinin ardından Kabasakal ve Kayhan'ın geçtiğimiz ay düğün yaptığı ortaya çıktı. Kabasakal haberi Instagram hesabından duyurdu. Düğün fotoğraflarını paylaşan ünlü oyuncu duygularını da dile getirdi. Herkese teşekkür etti. İşte Fatoş Kabasakal'ın açıklaması. Hamilelik ve pandemi süreci araya girince ertelemek zorunda kaldığımız düğün seremonimizi nihayet gerçekleştirdik. Geçtiğimiz ay tam da bugün on iki Ağustos iki bin yirmi bir ailemiz ve yakın arkadaş çevremizin katıldığı çok eğlenceli bir düğün oldu. Ben mutlu olayım diye hayallerimdekinden bile daha güzel bir düğün seremonisi organize eden eşime, yol arkadaşıma sonsuz teşekkür ediyorum. Seni seviyorum aşkım. Ve bu özel günümüzde bizi yalnız bırakmayıp gelen herkese de ayrıca teşekkürler. İyi ki varsınız ifadelerini kullandı. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen iki yılında Edirne'de dünyaya geldi Fatoş Kabasakal. Türk dizi oyuncusu ve televizyon sunucusudur. Sunuculuk kariyerine Kral T V'de bir müzik programı ile başladı. İlk oyunculuk tecrübesini iki arada aşkla yaşadı. Ayla Algan'dan oyunculuk eğitimi aldı. iki bin beş yılında Misi dizisinden Yosun karakterini canlandırdı. iki bin beş yılında Misi dizisinde Yosun karakterini canlandırdı. iki bin altıda Sararan Sevdalar filminde Betül Ünal karakterini, Ah Polis Olsam dizisinde Simge karakterini canlandırdı. iki bin yedide Yıldızlar Savaşı'nda Berna Laçin ve Mehmet Ali Erbil'le başrolü paylaştığı sitcom'da Berçin Taygun karakterini canlandırdı. iki bin yedi iki bin on yılları arasında Bez Bebek dizisinde Simge karakterini, iki bin on yılında Türk Malı'nda Natalya karakterini canlandırdı.